Merhaba, ben Ali. Almanya'da doğdum, büyüdüm. Uzun süredir paranormal olaylara ve cinlere karşı aşırı düşkünlüğüm vardı. Cin hikayeleri dinlemek hoşuma gidiyor ve onlarla iletişime geçmek istiyordum. İlk zamanlar elimde kamera ile gece vakitleri tek başıma terk edilmiş yerlere gidip görüntüler yakalamaya çalışıyordum. Bir gün yine gece vakti bir mezarlığa gittim. Amacım oraya kamerayı yerleştirip görüntüler yakalayabilmekti. Mezarlığa gittim. Gece saat 3. Her yer zifiri karanlık. Simsiyah. Ortamda bir benim sesim var, bir de çam ağacına tünemiş baykuşun. Baykuşun sesi bile korkmam için bir nedendi zaten. Kameramı uygun bir yere yerleştirdim. Ben ise elimde kıytırık bir fenerle mezarlığı turluyordum. Yalnızdım. Ya da ben öyle zannediyordum. 10 dakika geçmişti ya da geçmemişti ki tam önümden, 3 metre uzağımdan simsiyah bir gölge zıplaya zıplaya karanlığa koşarak ortadan kayboldu. Aklım yerinden çıkmıştı. O korkuyla peşine düştüm. Ama yakalamak ne mümkün. Kaybolmuştu gözden. Tam geri dönüp kamerama doğru ilerlerken başıma küçük bir taş isabet etti ve ardından kahkaha sesleriyle karışık konuşma sesleri geldi. Sanki beni orada istemiyorlardı. Zaten buradaki mezarlığın bekçisi de bu yüzden buradaki işini bırakmıştı. Anlattığına göre onu da taşlayıp gece mezarlıktaki kulübelerine gelip kapıyı çalıp cama vurup kaçıyorlarmış. O da dayanamamış, işi bırakmıştı. Beni çok uyardı oraya gitmemem için. Ama ben kararlıydım ve buradaydım. Neyse, kafam kanaya kanaya kameramın yanına gittim. Bir de ne göreyim. Kameram paramparça olmuştu. Sanki birileri kırmıştı kameramı. Kamerayı aldım ve eve döndüm. Hemen içindeki hafıza kartını çıkarıp bilgisayarıma taktım. Amacım sadece kamerayı kimin kırdığını görmekti. Görüntüyü açtım. Yaklaşık 20 dakika ilerleye ilerleye yavaş yavaş izledim. Görünürde bir şey yoktu.
Sonra tam 25. dakikada o bana görünen varlık zıplaya zıplaya kamerama doğru geldi. Yüzü simsiyahtı. Ağzı burnu yoktu ama gözlerindeki kırmızılık çok açık bir şekilde belli oluyordu. Sonra kameramı tek hamlede yukarı kaldırıp aşağıya doğru sert bir şekilde vurmuştu. Tekrar izlemek için görüntüyü geriye sardım. Ama her ne olduysa görüntü yoktu. Ya ben silmiştim yanlışlıkla ya da onlar silmişlerdi. Hafıza kartı birdenbire bomboş olmuştu. O günden sonra eğer ben bunları gördüysem başkalarına da gösterebilirim dedim. Yaklaşık bir sene önce profesyonel olarak YouTube'da paranormal vaka araştırması yapıyorum. Çok yere gittim, çok görüntü kaydettim ve çok da olay yaşadım. Ama beni en çok etkileyen olay terk edilmiş bir evde yaptığım çekim oldu. Eve girdiğimde ilk yaşadığım olay önce kapalı olan musluğun açılması oldu. Duyduğum ayak sesleri ve nefes sesleri ve aynaya yansıyan silüet beni çok korkutmuştu. O evden çıktım. Çünkü evde olduğum süre zarfında beni çok rahatsız etmişlerdi. Ama bu eve tekrar gelecektim. Amacıma bu kadar yaklaşmışken ve cinlerle bu kadar temas haline girmişken bırakmak olmazdı. Ve evet, aklıma bir fikir gelmişti. O eve gidip yapılmayanı yapacaktım. O eve tek başıma girip orada bir gece uyuyacaktım. Bu sayede onlarla daha yakın bir temas halinde olacaktım. Belki de bana görüneceklerdi. Ve nihayet o gün geldi çattı. O eve doğru yola çıktım. Eve geldim. Daha içeri girmemle birlikte çok garip ve korkutucu sesler duymaya başladım bile. Bismillah deyip dualar okuyarak eve girdim. Önce evi güzelce bir kolaçan ettim. Benden başka kimsenin olmadığından emin olmam lazımdı. Tek tek odaları gezdim. Banyoya, tuvalete baktım. Birdenbire kulağıma biri çok kısık bir ses tonu ile "Burayı terk et" dedi. İrkildim. Korktum ama korunaklıydım da. Önce Allah'a, sonra ettiğim dualara ve boynumdaki koruyucu muskaya güveniyordum.
Sonra yavaş yavaş evin mutfağına girdim. Birdenbire mutfaktaki o eski musluktan su akmaya başladı. Korkarak suyu kapattım. Arkamı dönüp tam gidecekken sanki yine biri kulağıma "Arkandayız" diyordu. Aman Allah'ım. Demek ki birden fazla kişilerdi. Amacıma ulaşmanın vermiş olduğu korku ve heyecanla salon tarafına geçtim. Orada bulunan boş ve eski püskü bir yatağı dayandığı duvardan yere doğru indirdim. O anda evden akıl almaz sesler ve koşuşturma sesleri gelmeye başladı. Allah'ım! Korkuyordum ama belli etmemem lazımdı. Yatak kirli ve pis olduğu için evden getirdiğim çarşafı yatağa serdim. Uyumadan önce evin her tarafına kamera yerleştirdim. Ama bu arada evin her tarafından garip sesler ve ayak sesleri gelmeye devam ediyordu. Her şeyi hazır ettikten sonra yatağa uzandım ve uyku deneyime başladım. Aradan 10 dakika geçmişti ki kapı sesleri, ayak sesleri ve fısıldamalar çoğalmıştı. Bütün her şeyi kamera kaydediyordu ve etmişti de. Zaten duymadığım, görmediğim bütün olayların farkına görüntüleri izlerken vardım. Uyumaya başladığım vakit yanımda bir nefes hissettim. Sanki biri beni boğuyor ve öldürmeye çalışıyordu. Elleriyle boğazımı sıkıyor, kıpırdayamıyordum. Ama sonradan görüntüleri izlediğimde öyle bir olayın yaşanmadığını gördüm. Normal bir şekilde uyuyordum. Bu nasıl olabilirdi ki? Böyle bir şey mümkün müydü? Sonra bir an kurtulup dualar ede ede doğruldum ve yatağa oturdum. Normal bir ses tonu ile "Bana zarar vermek istiyor musun?" diye sordum. Ve hiç beklemediğim bir şekilde çok kısık bir ses tonu ile "İstemiyorum" dedi. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an bunu anlatırken bile gözümden yaş akıyor. O kadar etkilendim ki hayatımda ilk defa bir cin bana cevap vermişti. Sonra bana "Buradan git" dedi. Ben ise niyetimin ona zarar vermek olmadığını ve buradan gitmeyeceğimi söyledim. Sonra ekledim. Allah istemediği sürece hiçbir varlık bana zarar veremez. Buraya korunaklı bir şekilde geldim dedim. Ve aynı şekilde bana "Burada istemiyorum seni" dedi.
Korkudan sanki kanım çekiliyordu. Sonra bir anda cam kırılma sesine benzer bir ses duydum. Yanımda getirdiğim el fenerini alıp sesin geldiği yöne doğru gittim. Her tarafı iyice aradım ama görünürde hiçbir şey yoktu. Geri döndüm ve yatağa oturdum. Ve yüksek sesle bağırarak "Gitmeyeceğim. Yapacağım şeyden vazgeçmeyeceğim. Seni de Allah yarattı, beni de. Senden korkmuyorum" deyip yatakta beklemeye devam ettim. Bir müddet bekledikten sonra ayağa kalktım ve evin içinde gezmeye başladım. Ben yürüdükçe evin içinden sesler yükselmeye başladı. Cam kırılma sesleri, hırlama sesleri geliyordu. Beni orada istemediği belliydi ama sana zarar vermek istemiyorum demesi biraz olsa da beni cesaretlendiriyordu. Ya da belki de ben şansımı çok fazla zorluyordum. Tam döndüm, yatağa uzanacaktım ki evin dış demir kapısı zorlanmaya başladı. Sanki biri kapıyı kırmaya çalışıyordu. Hemen o yöne doğru bakmaya koştum. Ama kimse yoktu. Ben bu eve uyumaya gelmiştim. Ama bir türlü beni uyutmuyorlardı ve gitmemi istiyorlardı. Aslında bu benim biraz da işime yaradı. Amacım iletişim kurmak değil miydi? Ha uyur vaziyette, ha uyanık. Benim için bir fark yoktu. Ben amacıma çoktan ulaşmıştım. Onlarla iletişime geçmeyi başarmıştım. Sonra yüksek sesle, "Siz bana zarar veremezsiniz. Biz Ademoğulları sizden üstün yaratıldık ve ben sizden korkmuyorum. Bu evden de beni gönderemeyeceksiniz. Ancak ben istediğim zaman giderim" dedim. Ve cin tekrar benimle iletişime geçti. Çok net bir şekilde "Bizden uzak dur" dedi. Sonra ben, "Asıl siz bizden uzak durun. Boyutunuzu aşıp insanlara musallat oluyorsunuz. İnsanlara zarar veriyorsunuz. Bu evde yaşayan insanlar gibi evlerini terk ettiriyorsunuz. Asıl siz uzak durun bizden" diyerek bağırdım. Bana tepki vermedi. Ben de aradan 5 dakika geçtikten sonra uyumaya başladım. Uyurken bir şey hissetmedim ama sonradan kamera görüntülerine baktığımda başucumda belki 3 metre boyunda simsiyah biri dikilmiş bana bakıyordu. Dakikalarca tepemde dikilmiş ve ben hissetmemişim bile. Neyse. Sonra hemen başucumdaki kapının aniden açılma sesine uyandım korkarak.
Kapının ardında hiç kimse yoktu. Kapının kendiliğinden açılması imkansızdı. Ve o an tam önümden simsiyah bir şey geçti. Ve aynı anda çığlık sesi gelmeye başladı. Ben ise beni korkutamazsın, gitmeyeceğim dedikçe çığlık sesleri artıyor ve git buradan diye sessiz sessiz bana bağırıyordu. Ben hayır dedikçe o bana kızın yüzünden, her şey o kızın yüzünden, o kıza gideceğiz diye bir şeyler söylüyordu. O kız kim bilmiyordum ama tahminimce daha önce burada yaşayan biri olsa gerek. Ben tekrar uyumaya devam ettim. Daha sonra yine kamera kayıtlarına baktığımda tuvaletin kapısının orada sadece kafası görünen bir varlık uzun uzun bana baktıktan sonra yavaşça uzaklaştığını gördüm. O gece orada yalnız değildim ve bir değil, orada birden fazla cin vardı. Gelen seslere karşı uyandım ve evin içinde dolaşmaya başladım. Ve inanır mısınız? Adım adım arkamda beni takip ediyorlardı. Onların nefesini hissedebiliyordum. Gölgelerini görebiliyordum. Ve ince bir sesle yanındayım diyordu. Ben ise korktuğumu belli etmemeye çalışsam da içten içe kalbim çarpıyordu. Mutfağa doğru ilerlediğimde gelme, buradayız, gelme diyordu. Sonra bana, bana bak, gözlerime bak dedi. Bana Ammar kabilesinden olduğunu söyledi. Ve sonra bir mum yakmamı ve tuvaletteki aynaya bakıp kanımı dökmemi söyledi. Tabii ki de ben bunu yapmadım. Yapmayacağımı söyledim. Sonra ona, neden bu evde yaşayan insanları korkutup evlerinden kaçırdınız? Bunu sana kim emretti dedim. O da bana, ilk kovulan, bizim atamız olan şeytan dedi. Ben ona soru sordukça çıldırıyordu ve bağırıyordu. Onu artık sinirlendirmiştim. Bu saatten sonra bana zarar verebilirlerdi. Ben dua ettikçe, dua okuma, bana acı veriyorsun dedi. Ve biraz daha burada kalırsam bana zarar verebileceğini söyledi. Ben de zaten amacıma ulaşmıştım. Daha fazla maceraya girip zarar görmek istemediğimden o evden acele bir şekilde ayrıldım. Size anlatacaklarım bu kadar. Ben deneyimledim ve onlarla temasa geçtim. Burada herkese söylemeliyim ki, eğer bu konu hakkında bir bilginiz yoksa ve bir deneyime sahip değilseniz, lütfen bu işlere kalkışmayın. Çünkü sonu çok kötü bitebilir ve size musallat olabilirler.